İnanamayacaksınız. Bu karakteri almaya başardım. Yeni Jake. Ne güzel ya. Bununla at gibi gideriz. Mafya. Mafyada mı çalışıyor lan bu çocuk? Türkiye'de köpeklerden kaçıyorsundur. Lan bu köpek niye benim peşime bırakmıyor ya? Abi de bana sinir. Oğlum nasıl bir sokak köpeği lan bu? Al daha fazla hızlandım. Uçuyor lan. Lan eskiden kazma alanı nasıl? Anahtar! Demek ki ileride de anahtar varmış. Başardık be. Bu arada kaçmaya çalışıyorum ya. Al bakalım. Pis köpüş. Gıcık. Gıcık çocuklar. Hızlanıyorsundur. Lan sen benim köpeğimi nasıl edersin? Kaçarım ki. Lan kaçma, gel lan buraya. Gelmeyeceğim. İyi. Çocuksundur ve köpeğin sahibinden kaçıyorsun. Köpek beni ısırmasaydı o zaman. Bu minik şirin olmayan köpeğini çek. Beni av olarak görüyor. Av olarak görsün, seni ısırsın. Ben çünkü buranın görevlisiyim. Eski görevlisiyim bir kere. İstediği her şeyi yapabilirim. Çünkü o benim köpeğim. Sen o zaman köpek ol. Sen bana laf mı soktun? Sokarım. Ben seni çünkü küçüğünüm. Küçük dediğin şey her şeyi kazanır. Hayır, kazanmaz. Sizce kim haklı? Ucu, ucu, ucu. Lan! İki anahtar istiyor bu sefer de. İki. Oğlum iki anahtarın yok ki benim. Tren ezdi.
Ödül aldım. Ne alacağım? Bunu mu? Şimdi de bunu. Bayağı iyi oldu canım. 4 tane aldım. Teşekkür ederim. Senin sayende tabii ki bundan 3 tane kaldı. Gelme lan peşimden. O köpeğini çekme, yemesin lan beni. Şuna bak ya. Köpeğini çekmiyor bir de. Köpeğiyle saldırıyor. Pis görevli. Trenlere boyarsan boyayayım be. Aman zaten ben polislerden nefret ediyorum. Koş lan koş koş. Oyun gitgide zorlaşabiliyor ama birileri sonsuza kadar oynamış. Sonsuza kadar oynamayın. Yoksa sonsuzluk paraya ulaştığınızda oyunu bitirdim. Hem de dediğiniz. Aa, aa. Salak çocuk gel buraya. Gelmiyorum. Bak ısıracak köpeğim, çok hızlı. Hayır, hızlıysa ne yapayım? Güm güm güm. 1, 2, 3, güm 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 güm. Oğlum sadece yükler trenmiş lan bir de. Doğru lan, biliyorum zaten. Gel lan buraya. Yetiştim lan sana. Hayır, yetişemedin. Oh, anahtar. Hayır, beni tutma. Ama ben de kaçarım o zaman. Kaçtım bile. Hayır ya, kaçmıştım ne güzel. Düştüm yere ya. Oğlum bu ne ya? Ne güzel boyuyor baksana. Klasik. Klasik diyor. Bakın. Ne güzel bu. Haydi bakalım. Açalım.
Bu çocuk neden diyor? Sen nasıl bir çocuksun? Gel bakayım buraya. O trenlere ben boyayacağım. Boyamayacaksın, tamam mı? Gel buraya küçük. Her şeyi rezil ediyorsun. Al bakayım. Bir param bile yok. Kurtulacak şansım bile yok. Hemen. Ege mi? Bu arada Fiat Egea. <laughs> Şimdi lan senin 10 lira, 10 bin liram var lan. Yani alır, biz zenginmişiz o yüzden kalmış. Bu arada Fiat Egea'nın içinde telefondan bir artık bir tablet var. En azından bu şaşkın şey. Oha, üstü açılıyor oğlum. Ama yine Fiat Egea'yı kullanacağız. Diğer videomuzda da videom bitsin. Diğer Egea. Anladınız mı? Aynı oyun reklamlarındaki gibi oynayacağım. Hadi bakalım. Videodan görüşürüz. Studios. Ovo Studios yazın çıkıyor. Egea.
Tak sürücü uygulamasını indir.
Lan!
Sen de hemen Martı Tak sürücüsü ol, masraflarını azalt.
Merhaba arkadaşlar, gelin. Bence bir reklam.